Çok ideal bir cumhuriyet. Yani ulusal egemenlik boyutuyla, tam bağımsızlık boyutuyla, yurttaş tanımıyla bizimki çok kusursuz bir cumhuriyet. A B D'ye, İngiliz'e, Fransız'a, Hollanda'ya, Belçikalı'ya, Alman'a yola çıktığımız günkü yerden daha ilerideyiz. Ama hedeflediğimiz yerden ise bu sorunları çözeceği yok. İyisini Batı gelsin bizi adam etsin. Toksik hale getirmiş olan bu sol liberaller eğer yurt dışından insan hakları, demokrasi, özgürlük, sivil toplum, hukuk devleti beklerse daha çok bekler. Daha toplumcu, daha kamucu, daha emek yanlısı. Bir kere bizim cumhuriyetimiz sevgili Özgün Emre, değerli meslektaşım, senin de değindiğin üzere öncesi olan, hazırlık aşamaları olan bir cumhuriyet. Yani eğer biz Osmanlı'nın son dönemine, imparatorluğun da hem küresel ölçekte hem bölgesel ölçekte hem de kendi sınırlarındaki milliyetçilik akımlarının da etkisiyle tasfiye edildiği, başka başka dinamiklerden, başka başka sebeplerden artık takatten düştüğü, hazinenin tam takır olduğu, artık savaşlarda mağlubiyetlerin geldiği süreçleri de fonda tutarsak ve bu toplam içine alırsak büyük ve iddialı bir arayışın ürünü. Yani farklı adlarla da olsa, farklı özlemlerle de olsa o günün sivil asker aydınları, sivil asker bürokrasisi, yurt dışında eğitim almış olan kadroları, ama Tanzimatçılar diyelim, ama Yeni Osmanlılar diyelim, ama Jön Türkler diyelim, ama İttihatçılar diyelim, bir birikim bırakmışlar Cumhuriyetimize. Zaten Gazi Mustafa Kemal Paşa ve bütün o kurucu kadro, o kurucu babalar, o yol arkadaşlar da zaten Osmanlı'nın son döneminin parlak münevverleri, parlak, başarılı, iyi eğitimli kadroları. Ha, Gazi Mustafa Kemal Paşa'yı o kadrodan hem yaşıtı olan, çağdaşı olan, yol arkadaşı olan kadrodan ayıran, hem de öncüllerinden ayıran unsur ne? İşte Mustafa Kemal Paşa'nın bir zamanlama dahisi olması. İki, hani stratejinin üç temel unsurudur. Sen de çok iyi bilirsin. Kuvvet, zaman, mekan üçlüsünü çok iyi gözetmesi ve fikri hazırlığının, entelektüel hazırlığının, ideolojik hazırlığının zamanlaması yanında çok daha yetkin olması. Yani bildiği yabancı diller, sen de çok iyi bildiğin, çalıştığın yüksek lisans tezinde Fransız aydınlanmacılarına olan yakın ilgisi, Anıtkabir Derneği'nin bastığı kabaca dört bin kitabı, o da bulunabilen dört bin kitap. Yanlarına böyle notlar çıkararak, yorumlar yaparak, soru işaretleri koyarak, yani derinlemesine okuması bize şunu gösteriyor, bize şunu öğretiyor ki gerçekten fikri anlamda, entelektüel anlamda olağanüstü bir hazırlığı var. Mustafa Kemal Paşa çok gerçekçi. Yani bütün o kuşak gibi imparatorluğun avuçlarının içinden, ayağının altından kaydığına, kayıp gittiğine E, Selanik'te doğmuş büyümüş biri olarak tanıklık etmiş. Libya'da çarpışmış, Suriye'de bulunmuş biri olarak tanıklık etmiş. Hareket ordusunun kurmay subayı olarak tanıklık etmiş. Yani sadece mesleki anlamda değil, ailevi anlamda da imparatorluğun tasfiyesinin birinci elden en yakın tanıklarından biri ve bu onu elbette gerçekçi kılmak zorunda. Yani Gazi Mustafa Kemal daha bıyıkları yeni terlemiş genç bir subay namzediyken yakın arkadaşlarına ne diyor? Arkadaşlar diyor, tamam biz buralarda savaşıyoruz ama er ya da geç, hani son yıllarda moda deyimle günün sonunda biz daha türdeş nüfuslu, coğrafi anlamda daha küçülmüş bir devletle yüzleşeceğiz. Gelin hazırlığımızı biz buna göre yapalım. Şimdi bunu o günlerde o yaşta bir genç subayın, bir subay adayının değil dillendirmesi, yakın çevresiyle düşünmesi bile divanı harpte yargılanmayı gerektirir. Ama bu kadar da gerçekçi. Şimdi hazırlığını da buna göre yapmış. O bağlamda bizim cumhuriyetimiz hani ulusal egemenliğe dayanan, aydınlanmacı, eşitliği önceleyen yurttaş tanımı, yurttaşın tanımlanması ve yurttaşın muhatap alınması konusunda çok katı, alt kimliklere, alt kimliklerin siyasallaşmasına karşı çok olumsuz bakan, çok ideal bir cumhuriyet. Yani ulusal egemenlik boyutuyla, tam bağımsızlık boyutuyla, yurttaş tanımıyla bizimki çok kusursuz bir cumhuriyet. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın ne mutlu Türk'üm diyene tanımına baktığımızda burada bir ırk göndermesi, bir mezhep atfı, bir coğrafi dipnot yok. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir tanımına baktığımızda burada dikkat ederseniz bir Kurtuluş Savaşı'nda, ulusal bağımsızlık kavgasında ortaklaşma var. Gene burada bir ırk, etnik köken, mezhep, coğrafya gibi daraltıcı ya da dışlayıcı unsurlar yok. Ya da Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir şeklindeki tanımına baktığımızda burada daha toplumcu, daha kamucu, daha emek yanlısı, daha bir garip kurabayı, fakir fukarayı gözeten, koruyan, kollayan, kayıran bir yaklaşım söz konusu. E şimdi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yola çıkanların, başta da Gazi Mustafa Kemal'in hedeflerine ne kadar ulaştık? Muasır medeniyeti ne kadar yakaladık? Ne ölçüde geçtik? Ulusal egemenlik konusunda, yurttaş kimliği konusunda, biraz daha ekonomi politik üzerinden gidersek, efendim ulusal gelirden emeğin aldığı pay konusunda, sendikal örgütlülük konusunda, teknoloji üretimi konusunda, Ar G E konusunda, ürettiğimiz ve ihraç ettiğimiz mallardaki ileri teknoloji ihtiva eden mallar konusunda ki sen şu anda doktoranda ona çalışıyorsun, nerelerdeyiz diye sorarsan elbette göğsümüzü gere gere Yüzümüzün akıyla arkadaş yola çıktığımız günkü yerden daha ilerideyiz ama hedeflediğimiz yerden ise daha gerideyiz demek durumundayız. Bu bizi elbette çok mutlu kılmıyor ama bilim namusu adına, değil mi? Akıl, bilim ve vicdan namusu adına biz çok göğsümüzü gere gere bunu söylemesek de akıl, bilim ve vicdan namusu adına biz bu gerçeği saptamakla yükümlüyüz. Hem bilimi önceleyen insanlar olarak, hem cumhuriyetçiler olarak, hem de yüzünü emeğe dönmüş, ortak yarara, toplumsal faydaya, kamusal iyiye dönmüş insanlar olarak, yani hayata oradan, soldan bakan insanlar olarak da biz bunu saptamakla yükümlüyüz. Ama dediğim gibi yaşıtlarıyla mukayese edersek, komşularıyla mukayese edersek, o gün tasfiye olmuş imparatorlukların bakiyesi olan Orta Doğu coğrafyasındaki efendim devletlerle mukayese edersek, İslam alemiyle mukayese edersek, Türk dünyasıyla mukayese edersek elbette Cumhuriyetimiz ulusal egemenlik, laiklik, çağdaşlık, medeni kanun, kadın hakları, bilimsel eğitim konusunda çok büyük eksiklik ve aksaklıklarına rağmen, rağmenin altını kalın çizgilerle, renkli kalemlerle defalarca çiziyorum ama bunlara rağmen adını sıraladığım yaşıtlarından, çağdaşlarından ve komşularından çok daha ileri bir noktada. Bizi tatmin etmeli mi? Etmemeli elbette. Ama bunu da saptamak durumundayız. Bir kere hocaların hocası Tarık Zafer Tuna'ya bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyeti, yani Jön Türk devrimi için ben Jön Türk devrimi demeyi daha çok seviyorum. Çünkü hani Jön Türk bir de evrensel bir kavram siyaset biliminde. Değil mi? Bütün dünyadaki yani genç, aydınlanmacı, bağımsızlıkçı hareketlere Latin Amerika'dan tut efendim Afrika'ya kadar Jön Türk diyorlar. Literatür anlamında. E sen de bir Jön Türksün, ben de bir Jön Türk'üm düşünsel anlamda. Şimdi Jön Türk devrimi için Tarık Zafer Tunay hocamız ne der? Der ki bin dokuz yüz yirmi üçler devrimi için der bir siyaset laboratuvarıydı adeta. Şimdi bin dokuz yüz sekizden bir bin dokuz yüz yirmi üçe gelişimiz var. Önemli. Bir de bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin yirmi üçe gelişimiz var. Bu da şüphesiz çok önemli. Ha, hedeflerin neresindeyiz? E, elbette bütün hedeflere ulaştık. Göğsümüzü gere gere, alnımızın akıyla Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya verdiğimiz sözü tuttuk diyemeyiz elbette. O gerçekçi olmaz. Ha, ama önemli yol kat ettik mi? Elbette kat ettik. Çok tatmin etmemekle beraber, çok mutlu etmemekle beraber ekonomide, siyasette, toplumsal hayatta, hukukta, yargı bağımsızlığında, bilimde, teknolojide, sağlıkta, eğitimde Yol aldık mı? Evet. Çok tatmin olmasak da, dört dörtlük olmasak da yol aldık. Müslüman alemiyle ki elli yedi üyelidir. İslam Konferansı Örgütü, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın üye sayısı elli yedidir. Kıyaslandığında en ileri konumda mıyız? Elbette en ileri konumdayız. Ama isteriz ki demokratik ölçütlerde, kadının siyasetteki varlığında, bilim, teknoloji üretmede, hukuk devletinde, yargının tarafsızlığı ve yargının bağımsızlığında, emeğin, emeğin toplumsal refahtan aldığı payda, emekçinin yaşam standardında, asgari ücrette elbette gönül ister ki, hepimiz arzularız ki çok daha iyi noktalarda olalım. O konuda elbette öz eleştiri vermek de gene bizlerin yapması gereken bir iştir. Yani bir yandan durumu saptamak doğrudur. Bir yandan çözüm önerileri ortaya koymak doğrudur ama bir yandan da kararlı, tutarlı, yürekli, hatta bazen belki biraz acımasızlık da gerektiren bir öz eleştiri vermemiz de gerekiyor bu konuda. Hani tarihçilerin klasik bir lafı vardır. Derler ki biz niye tarih okuruz sorusunu sorduğumuzda yanıtı şu olmalıdır. Geçmişte neleri nasıl yaptığımızı ve neleri neden yapamadığımızı öğrenmek, kavramak için biz tarih okuruz, virgül ve geleceği daha doğru, daha yüksek isabetle kestirebilmek, tahmin edebilmek, öngörebilmek için biz tarih okuruz. Yani o bağlamda ben bilimin halkçı olması, toplumcu olması, kamucu olması, hem bilim insanının, bilimsel faaliyetlerin kaynağından dolayı, insan malzemesi kaynağı artı kullandığı mali kaynaktan dolayı toplumcu, kamucu olmasını gerektiğini düşünürüm. Hem de bilimsel çıktının, bilimsel ürünün, bilimsel buluşun, bilimsel patentin, bilimsel çözümün de gene kamucu, halkçı, toplumcu olmasını savunan bir arkadaşınızım ben. O bağlamda bir bilim insanının sadece durum saptaması yapması bence kafi değildir ki sosyal bilimlerde bu son yıllarda çok yaygın bir yanlışa dönüştü. Ben fotoğraf çekerim, ben siyasetçi değilim, çözüm önermek benim işim değil şeklinde biraz da kaçak güreşen bir sosyal bilim anlayışı var. Maalesef bundan sen de ben de çok muzdaribiz. Bu liberal hegemonyanın maalesef önemli olumsuz çıktılarından biri bu. Ha, çözümü önermek de, durumu saptayıp fotoğrafı çekmek de, gerekli, kararlı, tutarlı, devrimci, acımasız öz eleştiriyi vermek de elbette bu ülkenin bilim insanlarına, en başta da Cumhuriyetçi, Atatürkçü bilim insanlarına düşer diye düşündüğümden ben arkadaş bu bu konularda bizim eksikliğimiz var. Şu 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 noktalara ulaşmış durumdayız. Daha iyi olmak için de bunları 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 yapmalı, konuşmalıyız diye düşünüyorum. Ha ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız sorusu elbette Cumhuriyet'in kurucu felsefesinden, kuruluş ilkelerinden güç alarak Cumhuriyetçi, eğitimli, kentli orta sınıflarla eli nasırlı, emekçi, mavi yakalıları buluşturmaktan geçiyor bence çözüm önerisi. Yani mutlak bir başarısızlık var diyemeyiz. O çok acımasızlık olur. Ama ortada net bir başarı olduğunu da söyleyemeyiz. O da fazla hayalci, fazla polyanacı bir yaklaşım olur. Evet, kısmen kotarılanlar var, hiç kotarılamayanlar var. Kısmen ulaşılanlar var, hiç ulaşılamayanlar var. Ben Cumhuriyet'in başarılı veya başarısızlık alanlarındaki durumu saptarken bir, çıkış noktasına, iki, varmak istediği hedefe odaklanıyorum. Bir de elbette koşullar. Bu süreçte dünya, iç dinamiklerimiz var ama bir de elbette dış dinamikler var. Bizi nereye itti? Biz nerelere savrulduk? Hangi yönlerde bize tazyik geldi, basınç geldi? Bir de elbette bunları da hesaba katarak, bunları da analizime dahil ederek bir yorum yapmanın daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Büyük Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın ölümünden hemen sonra biz bir ikinci Cihan Harbi, büyük savaş, büyük paylaşım savaşı gerçeğiyle yüzleştik. Bu elbette bizi çok hazırlıksız yakaladı. Her anlamda, siyasi anlamda, iktisadi anlamda, toplumsal anlamda bu elbette bizi çok hazırlıksız yakaladı. Ardından, e ardından bir soğuk savaş var. Zaten iç dinamikler Batı kampına, Atlantik kampına meyyal idi. Evet, onu bir kenarda tutarım. Ama bir de elbette Batı kampının üzerimize müthiş bir şekilde çullanışı oldu. Toplumsal, siyasal, kültürel, iktisadi anlamda bizi kendi etki alanına, kendi nüfus sahasına almak için olağanüstü bir şekilde bir çullanışı oldu. E yaşadığımız coğrafya evet kimi imkanlar, kimi fırsatlar sundu ama e, büyük belalar, büyük sorunlar, sıkıntılar da getirdi. Cumhuriyet'in o yüzden başarılı olduklarını, başarısız olduklarını, kısmen başarılı olduklarını sıralarken ekonomik ölçekte, toplumsal ölçekte, sınıfsal ölçekte bütün bunları da hesaba katmak lazım. Yani ben Cumhuriyet'in ciddi bir insan birikimi yaratma konusunda Cumhuriyet yurttaşı, Cumhuriyet aydını, Cumhuriyetçi bir toplumsal kitle yaratma konusunda başarılı olduğunu düşünenlerdenim. Ha, yeterli mi? Elbette daha da iyisi olabilir. Ama ben Cumhuriyet aydını, cumhuriyetçi bir bilinç yaratma konusunda hiç de yabana atılabilecek, hiç de yok sayılabilecek bir birikim olduğunu düşünmüyorum Türkiye'de. Ama gönül isterdi ki iki bin yirmi üçte sendikalı işçi sayımız çok daha fazla olsun.
Gönül isterdi ki iki bin yirmi üçte kadının bürokraside, kadının akademide, kadının siyasetteki temsili hiç öyle lafı eveleyip gevelemeyelim. Hiç öyle efendim kadın kontenjanlarına falan falan pozitif ayrımcılığa başvurmayalım. yüzde elli olsun. E, orada da umulan yerde değiliz elbette. Gönül isterdi ki bizim iki yüz küsür üniversitemiz var. Devlet artı vakıf. Hani öyle ilk beş yüzde falan değil. İlk yüzde daha fazla üniversitemiz olsun. İlk beş yüzde yetinmeyelim. Bir iki üniversite girdi çıktı şeklinde. İlk yüzde her zaman yerini muhafaza eden keşke yirmi üniversitemiz olsaydı. Aziz Sancarlarımızın sayısı, Leyla Gencerlerimizin sayısı, Suna Kanlarımızın sayısı, İdil Biretlerimizin sayısı, Güher Süer Pekinellerin sayısı, Fazıl Saylar'ın sayısı, Filenin Sultanlarının sayısı. Hepsini selamlayalım. Aramızda olmayanlara rahmet dileyelim. Çok daha fazla olsun. Yani bilimde, sporda, sanatta, kültürde, edebiyatta, romanda, efendim senaryoda, sinemada çok daha fazla olsun bu sayı. Elbette burada tatminkar bir sayıda değiliz. Ama dediğim gibi yüz yıllık devletlerle, Orta Doğu'daki cumhuriyetlerle, İslam alemiyle vesaire mukayese ettiğimizde, karşılaştırdığımızda da çok daha iyi bir noktadayız. O bağlamda ben ki öz eleştiride acımasızlıktan yanayımdır. Yani Cumhuriyet başarısız oldu demeyi bir cumhuriyetçi olarak değil sadece, bir sosyal bilim öğrencisi olarak da çok gerçekçi bulmam. Ama Cumhuriyet bütün hedeflerine vardı demek de elbette. O da benim cumhuriyetçiliğimle de sosyal bilim öğrenciliğimle de bağdaşmaz. O da çok abartılı bir yaklaşım olur. Bizim yüz yıl bile değil, yüz yıldan daha evveline de sarkabilecek ve yüz yıldır da çözemediğimiz hepimizin aklına iki tane temel mesele gelir bu işleri konuştuğumuzda. Bir tanesi bu etnisite meselesi, kimlik meselesi, ayrılıkçı Kürt hareketi. Bir tanesi de gene kimlik meselesi diyeceğimiz, din ve mezhep temelli olan, değil mi? Siyasal İslam. Bunu farklı adlarla da tanımlayabilirsiniz. Hiç itirazım olmaz. Tanımlanabilir ayrıca. Yani ne dersiniz? Siyasal İslamcı harekete. Dinin siyasallaşması da diyebilirsiniz. Ne dersiniz efendim? Ayrılıkçı Kürt hareketine feodalizm meselesi de diyebilirsiniz. Güneydoğu'nun kendi koşullarından kaynaklanan bir efendim sorun da diyebilirsiniz. Bütün bunlar akademik literatürde de farklı farklı adlandırmalarla elbette yazanın, çizenin, bilim adamının ideolojik tercihlerine, politik tutumlarına koşut da olarak farklı farklı adlarla, tanımlarla hep gündemimize geldi. Hepsine eyvallah, hiçbirine itiraz etmem. Ama bu ikisi gelinen noktada bizim halen çözülmemiş sorunlarımız. Bu demokrasi çıtasının yükseltilmesini zorlaştırıyor mu? Elbette zorlaştırıyor.
Bu ekonomik refahın büyümesini zorlaştırıyor mu? Elbette zorlaştırıyor. Bu maalesef hepimizin çok fazla yakındığı toplumsal kutuplaşma, ötekileştirme, dışlama, efendim uzaklaştırma, şeytanlaştırma dilini, üslubunu besliyor, tetikliyor, perçinliyor mu? Elbette besliyor, tetikliyor, perçinliyor. Ama unutmayalım ki bu yüzyılın da öncesine sarkan iki sorun e, öyle kolay da çözülebilir sorunlar değil. Bir. İki, bu sorunların kolay çözülebilir olmaması sadece bizim iç dinamiklerimizle, Türkiye'nin koşulları, Türkiye'nin siyasal partileri, Türkiye'nin siyasal seçkinleri, Türkiye'nin sınıfları ile değil. Aynı zamanda bu meseleler bir de uluslararasılaştığı için, hani ben pek öyle teknik tabirler kullanmayı sevmiyorum siyaset bilimine ilişkin ama meseleler maalesef Balkanlaştırıldığı için de bu iki temel meselenin çözümü zorlaşıyor. Yani evet, Türkiye topraklarında temeli olan, buralardan filizlenen, buralardan neşet eden, temelde de Türkiye'nin sorunu olan ama uzun yıllardır Türkiye'nin sorunu olmaktan da çıkmış bulunan, Türkiye'nin sorunu olarak doğan ama Türkiye'nin sorunu olarak kalmayan, uluslararası büyük aktörlerin, benim en fazla, en sık kullandığım kavramla sevgili Özgün Emre kardeşim, emperyalist aktörlerin, bu coğrafyadaki iddialı aktörlerin, başta da Atlantik cenahının çok fazla müdahil olduğu, kaşıdığı, kışkırttığı, kanırttığı, araçsallaştırdığı konular bu konular. Yani sadece Türkiye özelinde değil, İran'a da baktığımızda, Irak'a da baktığımızda, Suriye'ye de baktığımızda, yani bunlar hem önemli ülkeler hem bizim komşularımız olan ülkeler. İşte en eski sınırımız İran'la, en uzun sınırımız efendim Suriye ile. Bütün bu ülkelerde de dikkat ettiğimizde bu meseleler kullanılıyor, kışkırtılıyor, araçsallaştırılıyor. İster mezhep boyutuyla ele alalım, ister etnisite boyutuyla ele alalım. Bu kimlik siyaseti, evet bu ülkelerin gerçeğidir. Bu ülkelerin gönül ister ki kendi dinamikleriyle, kimseleri karıştırmadan, kendi imkan ve kabiliyetleriyle bu ülkeler bunları çözebilsinler. Ama e, maalesef böylesi bir gerçekliği de yok bizim yaşadığımız toprakların. Fazlasıyla dış müdahaleye açık hale gelmiş. Bu hem kendi eksikliğimizden dolayı dış müdahaleye açık hale gelmiş, hem de dış müdahalede bulunan kuvvetler, güçler, aktörler, dünyanın büyük güçleri. Hani bizim harbi umumide kullandığımız kavramla, Kuvayi Milliyecilerin dövüştüğü ve yendiği kavramla düveli muazzama olduğu için, emperyalistler olduğu için onun gücünden dolayı da bu aktörlerin nüfuzuna açık bir hale gelmiş. Şimdi yüz küsür sene evvel bu iddiayı bu coğrafyada taşıyan İngiltere baştaydı. İşte yanında Fransa vardı.
E bugün baktığımızda A B D ve A B D emperyalizminin işgal ve saldırı aygıtı olan NATO şimdi başta. O yüzden ben bu sorunların gene bu toprakların unsurlarının, etnik aidiyeti, mezhepsel kimliği ne olursa olsun bu toprakların unsurlarının, renklerinin, kimliklerinin ortak mücadelesiyle, ortak bilinciyle, ortak birikimiyle çözülebilecek sorunlar olmasını öyle değerlendirilmesi gerektiğini savunanlardanım. Yani arkadaş biz kendi meselemizi A B D'ye, İngiliz'e, Fransız'a, Hollanda'ya, Belçikalı'ya, Alman'a gel çöz, biz adam olamıyoruz, sen gel bizi adam et diye havale edersek, ihale edersek buradan bu çözümü bekleyenler değil, herkes zararlı çıkar. Önemli bir ulusal sol kuramcımız Doğan Avcıoğlu, Yön, değil mi? Yön bildirse dinliyoruz. Onun çok önemli ve hacimli bir makalesi vardır. Papuççu Muştası. Papuççu Muştası'nda Osmanlı'nın son dönem dramını anlatır. Anlatır. Büyük Avcıoğlu, büyük düşünür. Ne diyor? Diyor ki Osmanlı aydınlar da diyorlar ki arkadaş Osmanlı toplumunun bu sorunları çözeceği yok. İyisi mi Batı gelsin bizi adam etsin. İngiliz sefiri kebirine yakın olalım. Fransız sefiri kebirine yakın olalım. Rus sefiri kebirine yakın olalım. Alman sefiri kebirine yakın olalım. O gelsin bizim paşaları, bürokratları adam etsin. Çünkü bu Osmanlı'nın böyle bir iç dinamiği, böylesi bir toplumsal, siyasal talebi, böyle bir sınıfsal, sınıf, sınıf kavramı unutturdular maalesef bize bu sol liberaller. Sınıfsal mücadelesi yok. Şimdi Papuççu Muştası öyle bir şey. Papuççu Muştası'nın Doğan Avcıoğlu bunu anlatıyor. Şimdi günümüze de dikkat ederseniz bu liberaller, bu etnik ayrılıkçılar, bu din tacirleri, bu Türkiye'de bütün siyasal partileri fazlasıyla zehirlemiş, toksik hale getirmiş olan bu sol liberaller aynen Doğan Avcıoğlu'nun Papuççu Muştası'nda anlattığı gibi aynen Batı gelsin Osmanlı'yı adam etsin beklentisi içinde olan Osmanlı paşaları, Osmanlı münevverleri, Osmanlı bürokratları, Osmanlı siyasal seçkinleri gibi davranıyorlar. Oysa bu toplum, bu millet, bu ulus her ne yaptıysa kendi yaptı. Her ne yapacaksa gene kendi yapacak. Yani falanca siyasal parti, filanca siyasal hareket, falanca etnik küme, falanca tarikat, beriki cemaat eğer yurt dışından insan hakları, demokrasi, özgürlük, sivil toplum, hukuk devleti beklerse daha çok bekler. Bir, bu bekleyişten bir şey çıkmaz. İki, bu bekleyiş çok onurlu, çok haysiyetli bir bekleyiş değildir. Üç, el alem bunları sen istediğin için değil, kendi onu araç olarak kullanacağından, kendi bunları gerekçelendirip senin üzerine çökeceğinden, senin topraklarını, senin vatanını işgal edeceğinden o kılıfla, o makyajla gelir, geldiden bir daha gitmez.